Evet efendim, hoş geldiniz. Sayın Genel Başkanım, kamu, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarının değerli yöneticileri, medya kuruluşlarının kıymetli temsilcileri ve değerli katılımcılar. Türkiye Bilişim Derneği tarafından düzenlenen Türkiye Bilişim Derneği 39. Ulusal Bilişim Kurultayı, Bilişim 2022'nin kapanış ve ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Programımızın bu bölümüne 5. Türkiye Bilişim Derneği Profesör Doktor Aydın KÖKSAL Bilim Ödülleri töreniyle devam ediyoruz. Törene geçmeden önce Sayın Profesör Doktor Aydın KÖKSAL adına hazırlanan belgeselden bir bölümü hep birlikte izleyelim. Buyurun. Güzel bir bahar vakti 4 Nisan 1940'ta İstanbul'da İstanbullu bir ailenin ilk çocuğu olarak dünyaya geldi Aydın KÖKSAL. Doğduğu mevsimin güzelliği gibi ülkesine de baharlar getirecekti.
İstanbul dünya güzeli bir kent. İstanbul'da tabii dünyaya gelmiş olmam, oradaki bütün güzel yapıların, doğal çevrenin güzelliğinin ayrımına vararak yaşamamı sağladı. Üstelik İstanbul bir Türkiye'nin tek belki de o zaman kozmopolit şehri. Her dilden konuşuluyor. 72,5 milletin orada yaşadığını öğrendim. Bütün güzellikleriyle, güzel gelenekleri ve alışkanlıklarıyla gözlemler yapma olanağı buldum.
Ortaokul ve liseyi Galatasaray'da bitirdi Aydın KÖKSAL. Elektronik mühendisliğini ise Galatasaray'daki okul birinciliği sayesinde çağrıldığı Institut National des Sciences Appliquées de Lyon, Fransa'da okudu. Bütün iş yaşamı bilişim alanında bilgisayarlar konusunda çalışmakla geçti.
Bütün yeryüzünü sırtımda taşıyan atlas gibi hissetmeden kendimi, tersine bir karıncanın yükünü zayıf, küçücük, zayıf, incecik kollarıyla taşıması gibi, yuvasına taşıması gibi dünyayı sarmalayarak yaşamayı adet edindim.
Üniversiteden kopmak yerine 5 yıllık birikimini Türkiye geneline yaymak amacıyla darbeden tam 41 gün sonra 22 Nisan 1971 günü arkadaşları olan Önol Örs, Ersay Gürsoy, Bülent Dikman, Atalay Yunusoğlu, Tamer Uykal, Ünal Yarımağan ve Coşkun Arslan'la kendi ev adresinde Türkiye Bilişim Derneği'ni kurdu.
O, sivil toplumun, demokratik kitle örgütlerinin bir ulusun gelişmesinde önemli bir işlev olduğuna inanıyordu.
Biliyor musunuz ki 30 küsur ülkeden oluşan OECD'de bütün ülkeler bakanlıklar, genel müdürlükler kurmuşken biz DPT, geçmiş yıllarda DPT adına verilen bir raporda biz devlet olarak Türkiye'de pek fazla büyük örgütler kurmuş değiliz bilişim alanında. Başardıklarımızın tümünü bir sivil toplum örgütüyle, yani Türkiye Bilişim Derneği ile gerçekleştirdik diye rapor verdiğimizde daha 1980'lerin başlarıydı. En iyi çözümü Türkiye bulmuş diye en büyük övgü Türkiye'nin tuttuğu yola verildi. Çünkü bilişim devrimi bir kültür değişimidir, bir ekim değişimidir ve bu ancak sivil toplum örgütleri ve demokratik kitle örgütleriyle başarılabilir diye Batı dünyasından da, Doğu dünyasından da, Üçüncü dünyadan da övgü ala geldik.
Evet efendim, Türkiye Bilişim Derneği kurucusu ve onursal başkanı Profesör Doktor Sayın Aydın Köksal'ı ve Türkiye Bilişim Derneği Genel Başkanı Sayın Rahmi Aktepe'yi sahneye davet ediyoruz. <laughs> Evet Rahmi Bey, ben size yardım ediyor gibi görünüyorum ama siz bana yardım ediyorsunuz diyorlar. Geldik ödül takdimlerimize efendim. Bilişim sektörü için yaptığı çalışmalar ve dahil olduğu projelerle Bilgisayar Mühendisliği Akademik Öğretim Ödülü kategorisinde ödül almaya hak kazanan ve Bilgisayar Mühendisliği Bilim Ödülü kategorisinde ödüle layık görülen Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü adına ödülünü almak üzere Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı ve Bilgi Teknolojileri Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Doçent Doktor Sayın İbrahim Berkan Aydilek'i sahneye davet ediyoruz efendim. Alkışlarınızla.
Evet, Berkan hocamıza teşekkür ediyoruz. Tebrik ederim alkışlarınızla.
Değerli katılımcılar, çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Şimdi her insanın mesleğinde bir kırılma anı vardır. Bizim için de Aydın hocamızın ödülünü almak mesleğimizde, akademik çalışmalarımızda bir kırılma noktasıdır. Bundan sonraki yıllarda Allah izin verirse onun misyonunu, vizyonunu omuzlarımıza hissedip gelecek nesillere aktaracağız. Ben çok teşekkür ediyorum hem Rahmi Başkanımıza hem Aydın Başkanımıza, Türkiye Bilişim Derneği'ne, bu ödülü bize layık gören jüri üyelerine saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bu ödülü ben Şanlıurfa adına alıyorum. Harran Üniversitesi adına alıyorum. Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği adına alıyorum. Öğretim üyelerimiz, öğretim elemanlarımız adına, burada sevgili öğrencilerimiz adına alıyorum. Bu konuda bana destek olan, bugüne kadar hep arkamda olan, bu büyük ödülden dolayı böyle gerçekten heyecanlıyım, çok mutluyum, çok gururluyum. Sevgili aileme çok teşekkür ediyorum. Bütün meslektaşlarıma, sektördeki bütün meslektaşlarımıza selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun, eksik olmayın.
Evet.
Onur duydum. İbrahim Bey'in, Berkan Bey'in babası bir ilkokul öğretmeni.
Berkan Bey'in babası bir ilkokul öğretmeni.
Torunlarıyla, yani babasının torunlarıyla birlikte resim çektirdik. Gözlerim yaşardı. 100 yıl öteye resim çektirdik arkadaşlar. 3 yaşında, 5 yaşında, kaç yaşında, 7 yaşında belki o üç yavrusuyla birlikte Selçuk Üniversitesi'nde okumuş, Konya'da okumuş, kendisi bir vakıf kökenli ve muhteşem bir başarı Yetiştirdi işte. Lisede, sonra üniversitede, sonra yüksek lisans, doktora, doçentlik hepsi Selçuk Üniversitesi'nde. Ve neden Harran Üniversitesi'ne gitti biliyor musunuz? İlk kez 6 yıl önce Aydın KÖKSAL ödülleri ilk kez verildiğinde benim koyduğum bana danışmıştı Türkiye Bilişim Derneği, adı nasıl olsun ödüllerin diye. Ben akademik ödülü, yani üniversitelere verilecek bilgisayar mühendisliği eğitimi ödülünün Türkçe eğitim yapanların en iyisine verilmesini şart koştum. Hatırlar mısınız? Bunu tartıştık. O yıl Türkçe eğitim veren 205 üniversitemizden hiçbiri yoktu. Verilemedi ödül. Ne iyi ki sonraki yıllarda bir bir çıktı Türkçe verenler de Harran Üniversitesi'nde de Türkçe yapılıyor bu eğitim. İşte bölüm başkanı doçent arkadaşım ne kadar genç, ne kadar dinamik ve Türkçeyle en iyi eğitimi yapıyorlar. Şey de var, parkları da var, teknoparkları da var. Onunla da tanıştım. Çok mutlu oldum. Harran en eski eğitim yuvalarından biridir.
Evet.
Şanlıurfa diyoruz. 4000 yıl öncesinden gelen Hitit döneminin en büyük Anadolu başkentlerinden biridir. Arkadaşlar. Ve çok yakın gelecekte İzmir'in ana şehir nüfusunu Şanlıurfa'nın geçeceğine dair işaretler var. Ama bütün çağlar boyunca hep en büyük kentlerinden biri olmuştur. Urfa şu anda tekrar bir yeniden doğuş yaşıyor.
Evet.
İşte örneğimiz burada. Türkçe eğitim yapıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Şunu söyleyeyim. Tarihte 5000 yıldır yazı var. Bunlar incelendiğinde yabancı dille okul açan hiçbir ulus veya topluluk veya etnik toplum örneği yoktur. Yabancı dille öğrenen tarihten silinmiştir ve 40 yıl, 100 yıl içinde çok kısa zamanda başka seçtiği dilden eğitim yaptığı ülkenin halkına katılmıştır. Tümüyle imha olmuştur.
Bir tek örneği yoktur. Yüzlerce imha hikayesini bilişim ile ilgili değil, yabancı dilde öğretim Türkiye'nin Büyük Yanılgısı kitabında 3. baskıda tükendi. Belki 200 bin kişi okumuştur. Elden ele çok ün kazandı. Umuyorum ki tekrar Atatürk'e döndüğümüzde yakında 2030 yılına kadar bile dönsek fark etmez. 2050'de bu mavi kitap Türkiye Bilişim Derneği'nin 40. yılı dolayısıyla bastığımız, sayemizde basıldı. Mavi kitapta 2050'yi 2030'a kadar bile tekrar Atatürk'ün yoluna ve Türkçe ile eğitime, bütün liselerimizde Türkçe, bütün üniversitelerimizde Türkçe eğitime döndüğümüzde tekrar Türkiye 16 bin dolardı kişi başına. Şimdi biz 24'e çıkacağımızı, 34'e çıkacağımızı planlarken 8'e indik, gelecek yıl 7'ye iniyoruz. 6. en büyük ekonomisi olacaktır Türkiye. 2030'da bile Atatürk'ün izine tekrar döndüğümüzde eğitimimizi Türkçe yapıp da bütün meslekleri iyice öğrettiğimizde yeniden 2050'de Japonya'nın hafifçe önünde 6. dünya zengin ulusu oluyor. Bunun ispatı mavi kitabında yazıyor. Hepsi tükendi tabii, dağıtıldı kitaplar. Yeniden basılır mı, nasıl olur bilmiyorum. Bu kitabın da bir örneğini armağan ettim.
Aydın Hocam.
Bunun arifesindeyiz. Bunun gereğini çok yakında Türkiye yapacak ve tıpta da, bilişimde de, bütün modern teknolojide de dünya liderliğine oynayacağız Türkiye'de.
Aydın Hocam.
Bilgisayar bir bilim bir başka eşi yeryüzünde yoktur. Bunu da bir dil bilimci uzman olarak anladım. 5 yabancı dili iyi öğrendim 24 yaş öncesinde ama Türkçe'ye aşık oldum, büyülendim ve o gün bugün Türkçe yazıyorum, her yazdığımı bunu savunuyorum. Burada bana bu sözü söylemek bile geleceğimizin parıltısına siz tanık olduğunuz gibi hayalini kurun lütfen. Yapamamanın hiçbir koşulu yok. Çünkü 20. yüzyılın en büyük filozof devlet adamı Atatürk'tür. 110 ülkede anıtları var. Türkiye'yi Birleşmiş Milletler'de, OECD'de, UNESCO'da temsil ettim. Herkes Türk deyince Atatürk diyor. Bir tek biz Türk yakışıyor.
Sizler varsınız, gençler var diye. Değerli arkadaşım ve onun çocukları var diye Türkiye geleceğini en mutlu biçimde uygarlık bayrağını Türkiye sallayacak.
Evet.
Ve tahmin ediyor ki dünya yazarları 1000 yıl sürecek Türklerin uygarlık bayrağını dalgalandırmaları diye bunu Amerikalı yazarlar, Amerikalı yazarlar, Afrikalı veya Asyalı yazarlar biliyor, Çinliler biliyor. Buna lütfen inanın bana, kendi kulaklarımla her ülkede hep duydum. 83 yaşına basımına 2 ay var.
Aydın Hocam teşekkür ediyoruz. Aydilek'i uğurluyoruz alkışlarınızla efendim.